Evet, herkese merhaba. Bugün elimizde çok güzel bir örnek var. Kendisi otuz beş yaşında bir marangoz ustası. Gerçekten çok güzel ürünler üreten birisi. Yaptığı ürünleri gördüm. Tamamıyla kendi e, yetenekleriyle ürettiği ürünler. E, şimdi geçeceğiz yerine çok enteresan çizgiler var. E, başlayalım. <laughs> Şimdi kendisi aktif eli sağ eli. E, sol eline baktığınız zaman şok olacağınız bölümler var hemen. Dikkatinizi çekmiştir şurada. Görüyorsunuz şuradaki adacıkları. Çok enteresan değil mi? Ee, pasif elinde bu adacıklar. Kendisine sordum yani neler oldu bu dönemlerde. Ee, neler olmamış ki? <laughs> Kendisi otuz beş yaşında demiştik. Ee, annesi, babası ve kardeşlerinden biri ciddi hastalıklar geçirmiş ve bunlarla uğraşmış birebir. Hepsi sırasıyla hasta olmuşlar. Bir şehirden bir şehre sürekli taşımış onları o hastaneden o hastaneye. E, bayağı bir problemler yaşamış. Tabii büyük ihtimal maddi zorluklar da geçirdi o dönemlerde. Kariyerini etkilemiş, psikolojisini etkilemiş. Aynı dönemlerde e, evlenip ayrılmış erken yaşta. Şimdi size bir işaret göstereceğim aktif elinde. Şimdi bu sol elinde, tamam anladık, bu yani e, ailesinden gelen problemler değil mi? Burada sol elinde yansıyor doğal olarak. Yani ağacın köklerinden gelen bir sorun. Geldik sağ elimize. Şimdi ben daha önce de demiştim. Eğer aktif elinizde ve evi, hatta pasif elinizde şöyle büyük bir adacık varsa başlangıçta kesinlikle erken evlenmeyin demiştim daha önce. Hatırlayanınız vardır. Arkadaşımız da erken yaşta evlenmiş. Ee, on, askerden gelir gelmez evlenmiş ama dört yıllık bir askerden üç yıl önce tanışmışlar. Askerden sonra evlenmiş. Ve bir sene içinde falan mı artık bir sene bile dolmadan ayrılıyorlar. Ve hayatının maddi manevi on yılına falan mal oluyor bu kişinin, borçlarını ödüyor toplamda. Ve çok zararlı çıkıyor bu işten. Bakın burada da stres çizgisi var, geliyor böyle. Burada duruyor. Bu adacığın içinden çıkmış. Ee, bu dönemlerle beraber aynı dönemlerde yaşıyor. Şurada gördüğünüz şu bölüm. Aynı anda bu olaylar da oluyor.
Aynı zamanda tabii e, kariyerinin de devam ediyor bir şekilde. Şimdi kariyerine de baktığımız zaman güneş çizgisi e, çok nadirdir. Rahu bölgesinden başlayıp böyle e, eğri büğrü, dalgalı gitmesi. Hatta bazı dönemlerde kopmuş e, kopukluklar var. Yani şöyle devam ettiğini düşün. Sonra bir daha böyle dönüyor çizgi. Gördünüz mü? Eğri büğrü. Bu bazen olmaması daha iyidir bu çizginin ama bu çizgi bize kanıtlıyor olup bitenleri hayatında. Böyle bir çizgi olduğu zaman elinizde, böyle bir güneş çizgisi, kişinin istenen itibarı, kendisinden beklenen itibarı sağlamak istemesine rağmen bunu bir türlü başaramaması, maddi zorluklarla karşılaşması, sağlığının engel olması, aile sağlığı olabilir, bir türlü işlerin yoluna girmemesi anlamına geliyor. Kariyerinde istikrarsızlığı gösterir, borç ve sıkıntıları gösterir böyle bir güneş çizgisi. Gerçekten çok kötü dönemler atlatmış. Ama e, diyebilirim ki elli beş yaşlarından sonra güneş çizgileri daha düzgün. İki tane hatta, ama bu döneme kadar gördüğünüz gibi buradan gelen bir stres çizgisi bunu kesiyor. Ee, şöyle yani gerçekten şurada bir kopukluk var. Zaten ortadan başlıyor. Bu büyük ihtimal e, kariyerinin, iş hayatının gerçekten başladığı dönemlerdir. Yaklaşık e, diyebiliriz ki yani on yedi on sekiz. Şimdi şu dönemde de başlamış. Bu şimdi çocukluktan beri çalışan biri aynı zamanda. E, kader çizgisi de ay tepesinden başlıyor. Yani bu dönem yirmi yirmi bir e, kendi işini başlatmış olabilir veyahut da bir rütbe atlamış olabilir. Kalfa usta olmuş olabilir bu dönemlerde. Belge almıştır. E, ki şeyi de buradan başlıyor. E, gerçekten e, kader çizgisi ay tepesinde bu dönemde başlıyor. Ama çocuk yaşlardan beri çalışan birisi kendisi. Şimdi kader çizgisi sol elinde düz geliyor. Aşağı hemen hemen ay tepesi gibi sayılabilir. Ee, sağ elinde e, ay tepesinden başlıyor. Tam ay tepesi üzerinden. Gayet doğal, mesleği gereği sürekli yaratıcı ve artistik yeteneklerini kullanan bir kişi zaten. Bakarsanız burada da görürsünüz zaten güneş parmağının şu bölümü bayağı uzun. Bu artistik ve e, yaratıcılık yeteneğinin iyi olduğu anlamına geliyor. Şu bölümün uzunluğu. Bakarsanız şu bölümden daha uzun. Parmak uçlarına da geleceğiz. Parmak uçları da çok enteresan. Tam bir usta eli zaten baktığınızda. Ee, şimdi bu parmak uçlarına gelmişken geçelim hatta. Şimdi e, baktığınızda uç kısımları çok uzun değil mi şu bölümler? Birinci boğumlar çok uzun. En dar şu bölümler.
Şimdi her birinin ayrı anlamı var. Buradakinin uzunluğu e, maneviyata önem vermesi. İşaret parmağındaki uzunluk, maneviyat önemli. E, buradaki bölüm bilgelik ve bilgi sahibi olmak. Bir şeyler hakkında, meslek olabilir, herhangi bir sürekli bilgi edinmek, bilgi dağarcığını genişletmek. E, buradaki bölüm de bireysellik ve korumacılık, ailesini korumak, önem vermek ve korumacı bir kişi olmak, koruyuculuk yapmak yakınlarına olabilir. Buradaki buradaki uzunluk da iletişim yeteneğinin iyi olması, iletişime önem vermesi. Bu anlamı değildir ki iletişimi gerçekten iyi, çünkü iletişim çizgisi yok. Ama iletişime önem veriyor. Bazen de yanlış anlaşılabilir tabii diğer insanlar tarafından. Kendini kolay ifade edemeyebilir bazı durumlarda. Çünkü iletişim çizgisi yok. Sadece şurada e, Merkür parmağının altına yetenek çizgisi var. Bu yeteneklerinin geliştirilmesi anlamına geliyor. E, onu da belirtelim burada. Şimdi kalp çizgisine baktığımızda şöyle gelen bir kalp çizgisi var. E, kalp çizgisi güzel, kavisli. Çok fazla tabii ki e, hayal kırıklıkları yaşamış kendisi. Ve İç Mars'a doğru dönüyor hemen hemen. İç Mars'a gelmesi, e, duygusal gerginlikler yaşaması, kızgınlıklar yaşaması olaylardan dolayı. Ama kendisi de zaten duygusal biri biraz. Bakarsanız şu bölge çok dar, çok yakın. Bu biraz daha açıldıkça duygusallık biraz daha azalıyor. Ama buraya doğru gelmesi işte iyi bir aile babası, e, hırslı, e, duygularını ifade edebilen, sevebilen, uzun süreli ilişkilerden e, yana olan bir kalp çizgisi diyebiliriz. Şimdi gelelim şeyimize. Buradaki stres olaylarından bahsettik, olup bitenlerden. Kendisi de işte bu otuz beş yaşına kadar olan şanssızlıklardan yakınıyor. Acaba bu düzelecek mi diye <laughs> merak ediyor kendisi. Çok fazla kitap okumuş, araştırmış. Şimdi yaşadığı olumsuzlukları gördük. Ee, işte bu stres olaylarını. Evet, şimdi kader çizgisine gelelim tekrar şurada. Ne demiştik? Ay tepesinden başlayan bir kader çizgisi düz geliyor. İnanılmaz bir şekilde bir sola doğru dönüyor, hiç kırılmadan ve buradan akıl çizgisinden çıkan bir çizgi geliyor, böyle devam ediyor. Şimdi böyle bir durum bu e, normalde şöyle olsaydı, mesela çizgimiz geliyor, kopuyor, devam ediyor. Şöyle bir şey olsaydı, bu bir şekilde bir korumaydı. Maddi durumlarda, e, maddi kayıplarda ve kariyerinin göreceği bir zararda kendisinin korunmasıydı bir şekilde.
Buradaki durum öyle bir şey değil bakarsınız. Çizgiler devam ediyor. Hiç kopan, ayrılan bir şey yok. Kırıklık yok. Bu demek oluyor ki pozitif bir durum. E bu da zaten pozitif. Koruma açısından pozitif. Sizi bir şekilde o durumdan atlatıyor, köprüden geçiriyor. Buradaki durum çok farklı. Bu koruma aynı zamanda e, bir de iyi bir şans sembolüdür. Tasarruflarda bulunacağınız anlamına geliyor bu dönemlerde hayatının. Bu da yaklaşık benim hesabıma göre burası kırk diyebilirim. kırk yaş. kırk yaşında başlıyor ve devam ediyor ondan sonra. Ve bu kare gerçekten çok büyük. Çok etkili bir değişim kariyerinde. Ee, yani e, büyülü bir dokunuş gibi bir şey olacak. Öyle birisiyle tanışacak ki, örnek veriyorum, e, iş hayatıyla, kariyeriyle ilgili e, işini büyütme anlamında olabilir. Beklenmedik yerden para gelebilir. Yardım görmesi. Ama bu emeğinin karşılığı. Mesela iyi bir iş anlaşması olabilir. İyi bir ortaklık teklifi olabilir. Ee, gerçekten genişle, genişleyeceği, büyüyeceği bir durum bu. Anlamlardan biri bu. Koruma demiştik aynı zamanda. Herhangi, her türlü maddi, manevi durumlardan da koruyabilir bu sembol burada. Artık o dönemlerin atlatıldığını düşünüyorum. otuz beş yaşına kadar hep şikayet etti zaten o dönemlerde. Yaşadığı hayatın bu dönemine kadar çok problemli olduğunu söyledi. Ama kırk yaşına kadar beş yıl daha sabretmesini söylüyorum kendisine buradan. Ee, gerçekten çok güzel olacak. Zaten güneş çizgisi de bakın e, ilerleyen yaşlarda düzeliyor güneş çizgileri de. Yani yine eğri büğrülük var ama kopukluk yok ve net iki tane çizgi var. Bu çok güzel. Aynı zamanda akıl çizgisi de bakın tam bu dönemlerde işte şu anki otuz beşten sonra bir e, aklın enerjisi de artıyor. Kendini geliştiriyor, daha zeki olmaya başlıyor diyebiliriz. Bu üçgen sembolü bu çizginin e, enerjisini arttırıyor bu dönemin. Yani beyin gücünüz artıyor o dönemde. Daha iyi düşünüyorsunuz, daha iyi kararlar veriyorsunuz. Onun ekmeğini yiyor gibi oluyor bir anda. Yani boş başına durduk yere bu kare burada oluşmuyor. Hatta çizgi hemen arkasından, üçgenin hemen arkasından başlıyor ve devam ediyor. Bu karenin oluşmasını sağlıyor. Sonra çizgi devam ediyor. Gerçekten çok orijinal bir işaret, sembol. Ee, çektiği sıkıntıların belki unutmasını sağlayacak bir durum bu onun için. kırk yaşında başlıyor. Evet, kırk yaşında başlıyor şu dönemde. Baktığınız zaman zaten şurada da bir e, çıkış çizgisi var.
Bu da yaklaşık diyebilirim ki kırk beş. Bağlantıyı görüyor musunuz? Bakın ne kadar senkronize her şey burada. Bu, şimdi bu çizginin de birden çok anlamı var. Bir, eğer elinde hiç kader çizgisi olmasa, bu çizgisi çıksa Satürn'e doğru gitse kader çizgisi zaten. Kader çizgisinin buradan başlaması, böyle kader çizgisi hayatın başında gerçekten zorluklar çekerler ailesiyle ilgili genelde. Ama sonra işler düzelir. Bu işlerin düzelmesi ya ailesinden gelen bir parayla olur veyahut da kendisinin gerçekten çok çalışmasıyla olur böyle bir durum. Çok fazla efor sarf ederler. Efor çizgisi de diyoruz zaten buna bazen. Bazen de iyi bir evlilik anlamına geliyor bu çizgi. Evleniyorsunuz, hayatınız değişiyor. Özellikle bayanlarda böyle bir çizgi. Evlendikten sonra hayatın değişmesi demek iyi yönde. Çok anlamlı bir çizgi bu döneme denk gelmesi. kırk beş kırk beş. Sonra bir çizgi daha var. Bu da benzer. Eğer şu an bekar mı bilmiyorum. Ayrılmış, otuz beş yaşında evlenmiş de olabilir. Eğer evli değilse bu dönemlerde de evlenme ihtimali yüksek. Yani kırk beş kırk da diyebiliriz. Şu dönem kırk demiştik. Yani kırk kırk beş arası çok önemli. Ee, ondan sonrası da güzel ve hayat çizgisi de gayet güzel devam ediyor sonra. Hatta şurada e, çatal oluşumu var. Şöyle ve şans üçgeni, benim daha önce bahsettiğim güzel bir üçgen var burada. Ee, bu da buraya oluşma aşamasında. Bu oluştuğu zaman bu da işte ilerleyen yaşlarda e, kendi hayatında çok fazla seçenekler yaratması, e, seyahat etmesi, hayatını daha eğlenceli ve daha kaliteli hale getirmesi anlamına geliyor. Bu çizgide bu, bu da üçgende ansızın hiç beklenmedik bir para gelmesi anlamına geliyor. Şans üçgenidir. Bu da aynı zamanda önemli. Şimdi gelelim, e, kader çizgimiz buraya geliyor, devam ediyor bir şekilde buraya kadar çıkıyor dedik. Yukarıya geldiğimizde e, şimdi çok fazla şöyle çizgiler var. Ne demiştik? Bu çizgiler e, çevrenizce sevilmeniz, sayılmanız anlamına geliyor. E, bunlara paralel şöyle geçen çizgiler de bazen e, tepki vermeniz. Bu sevdiğiniz kişi de olsa e, çabuk e, agresif duruma geçmeniz, tartışmanız, çabuk tartışma anlamına geliyor. Burada da gözüküyor zaten kalp çizgisinin biraz böyle inmesi. E, duygusal konularda bazen gerginlikler olabilir. Yani kendisine saygı durulma, duymadığı durumlarda e, iyi tepkiler verebilir. Yani çabuk tepkiler gösterebilir, altta kalmaz diyebiliriz. E, kendisi de zaten bağımsızlığına çok düşkün biri. Bakın serçe parmak ne kadar ayrık. Rahat bile bıraksak şu parmak çok ayrık ve dominant bir kişi. Bakın çizgi parmak nereye geliyor?
Dominant bir karakter. E, aklına geleni söyler yani. Kolaylıkla altta kalacak bir kişi değildir. Bu bölüm de çok düşük değil zaten. Görürseniz e, parmak çok düşük değil. Sessiz biri değil yani. Çok konuşan, duygularını ifade eden birisi diyebilirim. E, şimdi kader çizgisi de buradan başladığı zaman ne demiştik? E, böyle kişiler genelde e, çok fazla insanla beraber çalışırlar. E, mesela bir sahnede çalışan birisiysen seyircilerin olması lazım. Birden fazla. Veyahut da e, bu arkadaşın durumu için e, ürettiği mobilyaları birden fazla insanın satın alması. Genelde gelirleri bu şekildedir. E, böyle e, olan kader çizgisi, ay tepesinden başlayan kader çizgisi, insanlarla iletişim kurarak, e, eğlenerek, zevk alarak çalışmak isterler. E, böyle bir çizgidir bu da. Şimdi baş parmaktaki bölüme gelelim. Şimdi baş parmağa baktığım zaman burası ne demiştik? E, motor gücü, güdüsel davranış, harekete geçme. Bu bölümü güzel. E, şu bölüm baktığınız zaman aile çizgisine bakar mısınız? Şimdi şöyle büyük bir adacık oluşmuş burada. Normalde bunlar zincirlidir tamam ama böyle bir adacık varsa sonra devam ediyor. Burası sıfır yaş, orta yaş, ilerleyen yaş. otuz beş yaşına kadar dedik ya bir sürü problem. Problemlerin şeyi burada da var aileyle ilgili. Yani sağlık problemleri ailesinin, maddi problemler de olabilir. Ve ayrılması, evlenip ayrılması, hayatının sekiz on yılının feda olması, maddi manevi. on yılının gitmesi, e, böyle bir durumda yaşamış. Ama bu çizgileri güzel bakın. Bence ileride işleri iyi olacak maddi konuda. Manevi konuda da olacağına inanıyorum. Ee, tabii ki kendi vereceği kararlar çok önemli. Kendisi çok pratik biri gördüğünüz gibi. Pratik, e, aynı zamanda e, hayal gücünü de kullanabilen, buraya baktığımız zaman zaten şu bölümü çok geniş, e, yaratıcılık yeteneğini iyi kullanabilen bir kişi. Bu bölümler dar, gördüğünüz gibi dar olması, hayatın iş olması bu kişinin. Yani kendi yaşam, kendi rahatından vazgeçmiş bir insan. Başkalarını düşünmekten e, bu bölüm gördüğünüz gibi biraz şey, e, dar ve gelişmemiş gözüküyor. Bazen bu bazen kendini güçsüz hissedebilir. E, şu bölümde e, e, plan ve logic, e, strateji oluşturma, bu kısımda fokus. Fokusunu biraz kaybetmiş, e, konsantrasyon problemleri yaşayabilir. Çünkü bu bölüm biraz daralmış, dar kalmış. Ama e, pratik akıllı ona her zaman E, istediğini verebiliyor. Pratik aklı her zaman onu onun kurtarıcısı diyebilirim. Pratiklik, e, akıl çizgisinin böyle oluşu ve şu bölümün çok fazla geniş olmaması daha onu pratik ve e, doğal davranmaya itiyor, hızlı düşünmeye itiyor diyebilirim. Zaten şu bölümler de geniş. Bu bölümlerde aynı manada diyebiliriz. Tabii her bölümün uzun genişliğinin an, ayrı anlamı var. Umarım okuma bilgilendirici olmuştur. E, el okuması yaptırmak isteyenler e, bu videonun altındaki açıklama kısmına link koyacağım. Oradan e, e-mail adresimi de vereceğim. Oradan benimle iletişime geçebilirler. Görüşmek üzere.